Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ama şöyle bunları alalım. Zaten teklifler çok kötü. Arkadaşlar bye. Bak ya bir var işte ya. Okuyamadım. Neyse. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta kupa kasıyorum. Arkadaşlar bugün 2000 Allah 20.200 olmaya çalışıyoruz. 40 kupa kaldı. 40 kupa kasacağım. Bugün bu videoya 10 like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalım 30 abone olsun. Bu kanalı 30 abone yapalım. Yaparız be bu kanalı 30 abone. Ya oğlum ölmüyor şu ya. Ben bu yüzden de oyuncu mu olacağım lan sen? Olacakmış. Abi ya şu karakteri hemen değiştiriyorum ya. Şu şeyi de alıyorum hemen. Arkadaşlar Janet'ı niye 11 level ve hiper şarjlı diye soruyorsanız, Janet'ı çok nadir oynuyorum. Hoşuma da gidiyor, oynaması zevkli bir karakter. O yüzden de yani en azından garanti olsun, bir işe yarar. Yani belki gene fazla ölmem, hemen kaybetmem maçı diye. De konuşurken maçı kaybediyorum arkadaşlar. Oynarken böyle çok konuşmayı hiç sevmem. Video çektiğim için konuşmam gerekiyor ama. Ama neyse, sizin için kupa kaybetsem de bir şey olmaz. Zaten düşük olduğum için rakipler de kötü ama ölüyorum nedense. Çünkü ben ay, ultim olmasaydı çok kötü olurdu. Al, yine aynı şey oldu. Abi güzel bir karakter lazım ya. Hemen şöyle Leon alacağım abi ya.
Leon'la hemen 2200 ala 20.200 olurum. Bu kimmiş? Chester. Chester vallahi hiç gözükmüyorsun. Vallahi hiç çalıya girdiğin hiç ya belli olmadı. Yani sandım ki öldün. Öldün sandım ben seni. Chester. Çok boş yaptım. Boş konuşmayı sevmem. Delireceğim. Yeter ya. Sürekli karakter değiştiriyorum abi, artık Leon'la yapacağım yeter. Çok karakter değiştirdim. Adamın ismi Trabzonspor abi. Trabzonspor diyor. Şey mi olur? Yani Fenerbahçe koyar yani insan. Hani diyelim Trabzonlusun, Trabzon koyarsın. Trabzonspor koyar mı bir insan? Yani Fenerbahçe koy, niye koymuyorsun abi? Erkek adamsan Fenerbahçe koyarsın. Hadi hadi ya. Edgar'ı da hiç sevmiyorum. Çok toksit. Toksik mi toksik mi ya? Ama şöyle moral bozalım. Bu da değil mi? Evet. Moral ya abi. Yanlış şey ya. Allah belanı ya. İşte şimdi moral boz. Sonunda bir maç kazandım abi ya, delireceğim. Çok az kaldı.
Arkadaşlar, eğer bu videoya 12 like gelirse yarın 2300 olacağım. Ya da 20.300. Deliriyorum, 2000 2000 ne ya? Bakalım yük var mı? Var. Hepsini almamışlar da. Elif Burcu. Pro Elif Burcu. Oğlum, Burcu diye isim mi var? Allah belanı versin ya. Abi delireceğim ya. Oğlum benim sesim de bir ince geliyor, bir kalın geliyor. Bu ne? Rosa falan. Piper var. Bak burada. Piper oynanır da. Hesaplaşmada Piper niye oynanır ki? Ben knockout desen oğlum, biraz çok büyük olan knockout için. Değil mi? Knockout bu 5'e 5 işte 6'şer 6'şer knockout olur da Piper alınır. Ama hesaplaşma da Piper oynanmaz. Neyse. Sushi. Arkadaşlar, eğer öbür videoma 20 like gelirse shorts çekeceğim. Son 16 kupa. Arkadaşlar, mega kutuları özleyenler yorumlara yazsın. Bakalım. Herkes mega kutuları özlemiş. Görmedi herhalde. Ses ne diyor? Bütün bilemez. Ne diyor?
Şurada net Mortis var. Abi delireceğim. Ya. Yeter. Kafamı kıracağım ya. Şu an çok sinir bozuyor abi ya. Spike hadi ya, kabul et. Yes. Şimdi onu öldüreceğim. Yes. İşte adamı böyle kandırırlar dostum. Herkese güvenmeyeceksin oğlum. Böyle adamı keserler. Görmüştür zaten. Yakının olunca çok az görünüyor. 4. Son 10 kupa. Hadi bak. Son 10 kupayı da farklı karakterle birincilikle alayım ya. Oğlum lan artı ile alır mıyım? Alırım ya. Artıyı da hiç sevmiyorum. Çok kötü ya. Güzel olması için hiçbir sebebi yok. Bir tek ultisi bir işe yarıyor. Zaten rakipler kötü, yine alırım. Baksana Barley. Yeni başlamıştır belki ama. Yok burada. Varmış. Oğlum bir de abi yok. Delireceğim ya. Bu adamı bile ölüyorum abi. Oyunu bırakacağım artık. O kadar sinirleniyorum ki ya. Bu ne lan? Yeter. Allah Allah. Şu Berry'e ölürsem çok sinir olurum.
Ölmedim. Ölmedim ya, çok şaşırdım. Al şimdi öldüm zaten, çok bir işe yaramadı onu öldürmek. Hadi bari şununla bir 4 kupa alayım da. Yani bir işe yarasın şu karakter ya. Artık çok boş bir karakter zaten. Değil mi arkadaşlar ya? Artık çok boş. Oğlum oğlum sen hayırdır? Bilinmeyen işte. Yo biliniyor. Arkadaşlar bu espriyi anlayan anladı. Abi yük yok ya. Neyse belki ortaya biri gelir. Şöyle ikili ikili vururum hemen. Aa, geliyor geliyor. İki vuruşta öldü zaten. Geliyor mu lan korkak korkak. Süper oyuncu. Abi eğer birinci olursa süper oyuncu. Gerçekten süper derken öldü. Yine iki vuruş öldü bir de. Hayır, hayır, onu öldürme sakın. İşte böyle adamı yerler. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ve Draco'ya 50 kredi daha. Bu videoyu beğeniyorsanız yorumlara yazın. Ve bye bye.